Hı hı.
Peki hocam, tüp bebek sahibi olan insanlar genelde ikiz doğuruyor. Doğru mu bu?
Ee, şöyle tüp bebekte, evet, normalde ikiz gebelik e, transfer edilen embriyo sayısıyla alakalı.
Yani çevremde çok şahit olduğum var.
Yani iki tane embriyo veriyorsanız transferde bunun ikiz gebelikte sonuçlanma ihtimali var.
Hı hı. Hani şey, olur mu olmaz mı mantığıyla mı iki tane veriyorsunuz? Anlayamadım.
Şöyle otuz beş yaş üstü hastalarda ya da e, iki kere denemiş gebe kalamamış tüp bebek tedavisi, genç yaş hasta grubu için diyorum, otuz beş yaş altı hasta grubu için iki kere tüp bebekle gebe kalamamış üçüncü transferinde biz iki tane embriyo verebiliyoruz.
Hı hı.
E, Sağlık Bakanlığı'nın e, şeylerine göre, hani kurallarına göre e, otuz beş yaş üstü hasta ve e, otuz beş yaş hasta içinde iki denemede e, gebelik elde edememiş olmaları iki embriyo transferi şansı veriyor hastaya. Bu durumda ikiz gebelik ihtimali var. Ama bazen tek embriyo verdiğimiz hastalarda da ikiz gebelikle sonuçlanabiliyor. E, embriyo kendi içerisinde ikiye bölünüp e, tek yumurta ikizi olarak, hani aynı benzer kardeşler e, yine ikiz gebelikte sonuçlanabiliyor.
Hı hı. Peki yumurta dondurma işlemine geliyoruz. Yumurta dondurma işlemi nasıl yapılıyor ve kimlere yapılıyor hocam?
Evet. Evet. Yumurta dondurma aslında bir nevi tüp bebek tedavisinin ilk aşaması, yumurtalıkların uyarılması aşamasını içeriyor. Aynı şekilde günlük iğneler var. E, cilt altına yapılan bu iğneler böyle çok ince, küçük iğneler, insülin e, iğnelerine benziyor. Hastaların kendilerine uygulayabildikleri, kolaylıkla uygulayabildikleri, ağrı yapmayan, acısız, e, kolay bir e, tedavi. Günlük bu iğneleri kullanıyor. Yaklaşık on on iki gün kadar sürer bu tedavi. E, bu süreçte e, adetin ikinci günü başlanır. E, yumurta e, uyarma tedavisi, ovaryen stimülasyon dediğimiz e, on on iki gün kadar sürer. E, bu tedavi boyunca da biz e, belli aralıklarla foliküllerin büyüyüp büyümediğini e, kontrol ederiz, boyutlarını ölçeriz. iki üç günde bir olabilir. Hastayı çağırırız, ultrasonla bakarız. İstediğimiz büyüklüğe ulaştığı zaman bunları bir çatlatma iğnesiyle çatlatıp e, otuz altı saat sonra anestezi altında ameliyathane koşullarında bu yumurtaları iğneyle ultrason eşliğinde toplarız görerek. Bu aslında vajinal yoldan yapılan bir işlemdir. Ama bekar hastalarda karından toplama da yapılabiliyor. Anestezi altında olduğu için hasta bu işlemi hiç hissetmeyecek. Günübirlik bir işlem. İşlem bittikten sonra yaklaşık bir bir buçuk saat kadar merkezde tutuyoruz, kontrollerini yapıyoruz.
Kalkıp evine gidebiliyor. Hı.
Anestezinin etkisi de geçtikten sonra evine gönderiyoruz ve günlük işlerine devam edebiliyor. O yumurtalar da aynı gün donduruluyor <laughs> embriyoloğumuz tarafından.
Peki hocam, tüp bebek tedavisi gören bir kadın e, sizin sayenizde tedavi altına alındı, evine gitti. Bundan sonraki süreçte ne yapacak, nasıl davranmalı?
Şimdi tüp bebek tedavisi alan hasta e, Tedavi yumurta toplandıktan sonra mı?
Yani sizdeki alması gereken, hastane ortamındaki alması gereken bütün tedavi bitti. Hamilelik süresi boyunca ne yapması gerekiyor?
Ha, hamilelik, gebeliği elde ettik.
Evet.
Gebeliği nasıl takip edilecek? E, tüp bebek uygulanmış olan hastalarda aslında çok da ekstra bir gebelik takibi, farklı bir gebelik takibi yok.
Normal.
Normal gebelik takibi nasıl yapılıyorsa e, tüp bebekte gebe kalan hastalarda da e, aynı şekilde e, takiplerimiz yapılıyor. E, tek farklılık şey olabilir. Bu N I P testi dediğimiz e, anne kanından fetal D N A, yani aneploidi taramasında, Down sendromu taramasında kullandığımız ikili taramaya alternatif N I P testi var. Bunu belki bir on ikinci haftada değil de bir on dördüncü hafta gibi biraz daha bir iki hafta sonra yapmaları daha tavsiye edilir. Sonuçların hani şey çıkması açısından, sonuç elde edebilmek açısından. Onun dışında çok ekstra bir gebelik takibi, tabii gebelik takibinde ortaya çıkan diğer gebelerde olduğu gibi risklere göre takip şekli değiştirebilir, sıklığı değiştirilebilir. Doğum şekli yine gebelikte ortaya çıkan problemlere yönelik sezaryen ya da normal doğum planlaması ona göre yapılır. Tüp bebek oldu diye illa sezaryenle doğuracak diye bir şart yok. Normal doğumda yapabilir bizim tüp bebek hastalarımız, gebelerimiz.
Harika.
Hı hı.
Peki hocam az önce genetik analiz dediniz embriyoda. O, o ne demek? Yani nasıl uyguluyorsunuz genetik analizi?
Ee, genetik analiz embriyoda genellikle biz beşinci gün embriyosu dediğimiz, hani döllenmeden beş gün sonraki aşamasındaki blastokist dediğimiz e, embriyoda e, uyguluyoruz. E, burada hücre biyopsisi yapılıyor. Birkaç tane hücre alıp e, embriyodan bunları genetik laboratuvarına gönderiyoruz. Geride kalan embriyomuzu da dondurarak saklıyoruz. Çünkü genetik sonuçların çıkması üç hafta kadar bir süre alıyor. E, bu süre zarfında biz embriyomuzu donduruyoruz. Çünkü normalde biz taze transfer yapacaksak üçüncü günde ya da beşinci günde embriyoyu transfer etmeliyiz. Ama e, eğer genetik analiz yapacaksak e, biyopsiyi aldıktan sonra embriyomuzu dondurmamız gerekiyor. E, ve genetik laboratuvarına hücreleri gönderiyoruz.
Ee, şeye gel- gelelim. Az önce kistlerden bahsettik. Polikistik over sendromu yaşayan bir e, hasta gebe kalamadığında e, kendisine nasıl bir teda- e, tedavi uyguluyorsunuz?
Hı hı. Evet. Şimdi polikistik over sendromlu hastalarda e, gebe kalamamanın esas sebebi yumurtlama probleminin olmasıdır. Yani bu hastalar yumurtalarını geliştirip çatlatmada problem yaşayan hastalardır. Bizim gebe kalabilmemiz için her ay düzenli bir şekilde bir folikülü büyütüp çatlatıp yumurtamızın hani dışarıya atılması ve tüpte spermle buluşup döllenme işleminin gerçekleşmesi gerekiyor. Bunun her ay düzenli bir şekilde olması gerekiyor. Ama polikistik over sendromlu hastalarda burada problem olduğu için E, gebe kalmada zorluk yaşayabilirler. Dolayısıyla bizim ilk etapta sağlamamız gereken şey yumurtlama. Bunu sağlamamız gerekiyor. Eğer e, çiftimizi incelediğimizde erkekle alakalı herhangi bir problem yoksa, sperm sayısında hareketinde bir problem yoksa, tek problemimiz yumurtlama problemi ise öncelikle basit hap tedavileriyle başlayabiliyoruz.
Doğum kontrol hapları mı?
Hayır, onlar adet düzenlemede kullandığımız ya da gebeliği engellemede kullandığımız ilaçlar. Burada daha çok yani şeyde söylememem gerekir. Klomifenstrat içerik söyleyeyim ya da aromataz inhibitörlerini kullanarak, letrozol içeren ilaçları kullanarak adetin belirli günlerinde yumurta gelişimini ve çatlamayı sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Yumurta çatlamasını sağladıysak belli bir doz ayarlamasıyla bunu bir altı ay kadar kullanıp eğer bununla gebe kalınamıyorsa o zaman alternatif olarak aşılama tedavilerine geçilebilir. Aşılama tedavilerinde iğneyle yumurta geliştirme, tüp bebekte kullandığımız e, iğneleri burada biraz daha düşük doz e, vererek e, kullanıyoruz. Çünkü buradaki hedefimiz tek bir e, yumurta geliştirmek, tek bir yumurtanın çatlamasını istiyoruz. E, çoğul gebelik olmasın diye tek gebelik elde etmek istiyoruz. Dolayısıyla daha düşük dozlarda bu iğneleri yine benzer sürelerde kullanıp yumurtamızı çatlatıp yumurtayı toplayacağımız zaman da aşılamamızı yapıyoruz otuz altı saat sonra. Aşılamada e, kullandığımız sperm örneğini yine baba adayımızdan aşılama günü sabahı alıyoruz. E, yıkama işlemlerinden geçiriyoruz spermimizi, arındırıyoruz ölü hücrelerden, bir takım e, istemediğimiz e, diğer hücrelerden arındırıyoruz ve hareketli, iyi kaliteli spermleri rahim içerisine bir kateter yardımıyla veriyoruz. Basit bir işlem, çok zor bir işlem değil. Aşılama bu şekilde oluyor. Bunu da bir üç kere e, uyguladıktan sonra yine gebelik elde edemiyorsak yine polikistik over sendromlu hastalarda da tüp bebek tedavisine geçebiliriz. Tabii arada bir e, ovarian drilling diye de bir alternatif var. E, aşılamaya alternatif e, tüp bebeğe geçmeden önce yine de uygulanabilecek. Burada yumurtalıklara belli bir enerji uygulayıp bir miktar aslında oradaki folikül yoğunluğunu azaltmaya yönelik bir işlem yapılıyor. Bu ameliyattır bir nevi. Anestezi altında ameliyathane koşullarında uygulanan bir yöntem.
Açık ameliyatla mı yapıyorsunuz?
Laparoskopik yöntemle, kapalı ameliyatla yapılıyor daha çok. Ee, bu bize aslında daha sonra da kendi kendine hastanın gebe kalmasını sağlayan, birkaç kere gebe kalmasını sağlayan bir yöntem. Yani bizim aşılamamız, tüp bebeğimiz o ay, o uygulamada gebe bırakır. Tekrar bir gebelik planlanırsa yine benzer uygulamaları yapmak gerekir ama ovarian drilling dediğimiz şey daha sonra da hastaya gebelik şansı tanıyan, kendi kendine gebe kalma şansı tanıyan bir yöntem. Ama Bir yandan da düzgün yapılmadığı zaman yumurtalık yetmezliğine de neden olabilen, e, karın içerisinde yapışıklıklara neden olabilen bir e, ameliyat da olabilir. O yüzden e, çok dikkatli yapılması, e, bu işte tecrübeli kişilerce yapılması gerekir. E, herkese yaptığımız bir şey değil açıkçası. E, sonuçta bir invaziv e, ameliyattır, yani girişimdir.
Spesifik bir e, tedavi yöntemi oluyor, değil mi?
Evet, evet.